Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. النوع الرابع ما يأتي على أربعة أوجه. النوع الرابع üçüncü babta 8 tane nev var söylemiştik. Şu an dördüncü nev'a geldik. Dördüncü nev ma öyle kelimelerdir ki ye'ti bu kelimeler gelir ala erbaati evcuhin. Yani dört şekilde gelen kelimeler. Her bir kelime dört şekilde geliyor. Ve huve erbaatun ve huve bu ma ye'ti ala erbaati evcuhin. Bu dört şekilde gelen kelimeler erbaatun. Bunlar dört tanedirler. Ehaduha bir tanesi levladır. Mesela levla dört şekilde gelen, dört şekilde kullanılan kelimelerdendir. Mesela levla bazen harfun yaktadi imtina cevabihi li vücudi şartihi. Yani levla imtinaya diyoruz. Bazen levla harfu tahdid ve arttır. Bazen levla harfi tevbihtir. Ondan sonra <clears throat> ittikaç, tevbih, ondan sonra tahdid, art, bir de imtina. Dört etti. İşte levla dört şekilde kullanılan kelimelerden bir tanesidir. Ehaduha levla. Yani dört şekilde kullanılan kelimelerden bir tanesi levladır. Toplam bunlar dört tanedir, bir tanesi levladır. Feyukalu denilir fiha, bu levlada denilir. Taratan bazen şöyle denilir. Bu levla harfun bir harftır. Yaktadi gerektiriyor. İmtina'a yani mümteni oluşunu cevabihi. Cevap şartın, şimdi bu levla fiil şart geliyor, cevap şart geliyor. Cevap şartın mümteni olduğunu, yani cevap şartın gerçekleşmediğini, niye gerçekleşmemiş? Li vücudi şartı. Çünkü fiil şart mevcuttur. Mesela örnek yüzünden gösterelim. Bakın. Levla Zeydun. Levla yani şayet olmasaydı Zeydun. Zeyd olmasaydı le ekramtuke. Sana ikram ederdim. Demek ki sana ikram etmemişim. Levla neyi bildiriyor? İmtina cevabi. Bu cevabın mümteni olduğunu, gerçekleşmediğini, yani ikramın gerçekleşmediğini belirtiyor. Demek sana ikram etmemişim. Niye? Li vücudi şartı. Çünkü bu şart mevcuttur. Yani Zeyd mevcuttur. Bak diyor levla Zeydun, Zeyd olmasaydı sana ikram ederdim. Demek ki ikram etmemişim çünkü Zeyd var diye yani ya. Zeyd olmasaydı sana ikram ederdim. Zeyd var diye demek etmemişim. İşte bu levla imtina cevabı, bu cevap şartının gerçekleşmediğini gerektiren bir harftir. Çünkü li vücudi şartı, çünkü bu şart mevcuttur diye.
Ve yahtassu bu levla hastır bil cümletil ismiyeti. Cümle ismiye hastır. Bakın levla zeydun. Bu zeydun mübtedadır. Burada cümle ismiye dahil olmuş. Ama o cümle ismiye ki el mahzufetil haberi. Haberi hasfe gitmiş genelde galiben. Genelde haberi hasfe gitmiş cümle ismiye dahil oluyor. Nahu mesela levla zeydun le ekramtuke. Bu levla levla-i imtinaiyedir diyoruz. Zeydun mübtedadır. Haber hasfe gitmiştir mevcudun. Yani levla zeydun mevcudun le ekramtuke. Bu lam cevabı levladır. Ekrem fil tufal kemeful. Ekremtuke cümlesi de levlanın cevabı şartıdır. <clears throat> Bu zeydun mevcudun, zeydun mübteda, haber mahzuf mevcudun. Bu mübteda haber de bu levla için şarttır. Evet. Levla zeydun mevcudun le ekremtuke. Takdir öyle oluyor. Demek ki levla dört şekilde kullanılan harflerdendir. Bazen harfi imtinaiyedir. Ve tareten bazen de harfu burada tahdidin yazmış. Ha değil bu, düzeltin. Ve tareten bazen de harfu tahdidin ve ardin. Bazen de harfi tahdid yani teşvik etmek. Art o da teşvik etmek manasına geliyor. Ama aralarındaki fark tahdid de teşvik ederken rahatsız edici bir üslupla böyle dokundurarak teşvik etmek. Ard ise böyle yumuşak, böyle nezaketle teşvik etmek anlamına geliyor. Bazıdan söylüyor ardu teşvik. Ey talabin bi iz'acin. Tahdidin yani talabin, talab burada diyor. Neyi talabı? Bi iz'acin, böyle rahatsız edici. Bu tahdid manası ev bi rifkin ve de yumuşak böyle nezaketle talep etmek. O da ard manasıdır. İşte bu levlam harfi tahdid, harfi ard olduğu zaman fetahtassu hastır bil mudari'i fi'li mudara hastır ev bima fi tevilihi ve de fi'li mudara tevilinde olanlara hastır. Bak levla imtinaiye neye hastır? Cümle ismiye hastır. Ama o cümle ismiye ki genelde haberi hasfe gidiyor. Bu levla harfi tahdid olarak geldiğinde ise fi'li mudara veya fi'li mudara tevilde olana hastır. Nahu örneğin levla testagfirûnallâhe. Testagfirûnallâhe devamlı Allah'a geliyor. Levla yani olmaz mı yani testagfirûnallâhe? Yani Allah'tan bağışlama dileseniz yani olmaz mı? Burada işte şey örnektir. Harf tahdid. Yani Allah'tan bağışlama dileseniz olmaz mı?
İşte burada harfi tahdid olmasına örnektir. Levla ve fiil mudara'a dahil olmuş. Ondan sonra وَلَوْلَا أَخَّرْتَنِي اِلَى اَجَلٍ قَرِيبٍ. Yani öncesinde diyor ya Rabbi diyor levla akhartani, yani levla ne olur hani akhartani biraz daha tanısan, ile ecelin karib, azıcık bir süre, biraz daha azıcık bir süre daha bana tanısan, beni biraz daha ertelesen, ne olur biraz daha bana süre tanısan, beni biraz daha ertelesen. Bak nezaketle işte o talepte bulunuyor. İşte burada levla harfi art. Ve taratan, bu da üçüncüsü. Ve taratan bazen de harfu tevbihin. Bazen de harfi tevbih olarak kullanılıyor. Tevbih. Yani kınama, azarlama. Böyle harfi tevbih olduğunda fetahtassu bil madi. Madiye hastır. Bak demek ki şurada da yapabiliriz fark. Cümle ismiye bak daha olan levla imtinaiyedir. Fiil mudara daha olan harf tahdid ve art. Fiil madiye daha olan levla da harfi tevbihtir. Nahu فَلَوْلَا نَصَرَهُمُ الَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ قُرْبَانًا آلِهَةً. فَلَوْلَا نَصَرَهُمْ onlara yardım etselerdi ya. فَلَوْلَا نَصَرَهُمْ onlara yardım etselerdi ya kim? اَلَّذ۪ينَ o tanrılar ki, o tanrılar onlara yardım etselerdi ya. O tanrılar ki ittehadu onları edinmişler min dünillah Allah dışında hani aliyeten Allah dışında ilahlar edinmişler. Şu amaçla kurbanen, hani Allah'a daha yakınlaştırmak için Allah dışında başka ilahlar edinenler o kimselere, onlara işte o tanrıları onlara yardım etselerdi ya. İşte bak burada kınama yapıyor yani ya. Yani Allah dışında tanrı edinmemeleri için onları kınıyor, onlara azarlıyor yani. Burada levla kınama işlemiş, madde olmuş. Kıyle bazıları da diyor ki ve tekunu lil istifhami. Bu levla istifham içinde oluyor. Nahu örneğin ve levla akhartani ila ecelin karib. Levla akhartani burada istifham. Yani bana biraz daha süre tanır mısın anlamında. İstifham. Yani bana biraz daha süre tanır mısın? Ama biz burada ne olur bana birazcık daha süre tanısan. Öyle manada o da tahdid. Evet. Yani zahir olan manası hafif tahdittir ama yani ya Rabbi ne olur bana azıcık daha süre tanısan da, yani burada zahir olan budur. Ama istifham için de olabilir yani ya. Yani bana biraz daha süre tanısan, bana biraz süre daha tanır mısın? İstifham da oluyor yani ya. Ama zahir olan o ilk yaptığımız manadır.
وَلَوْلَا اُنْزِلَ اِلَيْهِ مَلَكٌ. Yani ona bir melek nazil olsaydı ya. Burada da mesela tahdid için kullanılmış. Burada art, burada tahdid. Harfi tahdid olarak kullanılmış. Ama işte burada da istifham yani. Yani ona bir melek evet ona bir melek insin mi yani? Ona o anlamda yani ha. Kâlehu el-Heraviyyü. Yani bu levlanın istifham için olduğunu, bu iki örnekte istifham için olduğunu İmam el-Heravi söylemiş. Ama ve zahir, fakat zahir olan yani daha açık olan ifade şudur. Enneha bu levla fil evveli. Bu birinci yani levla ahharteni ila ecelin karib. Bu birinci örnekte lil ardi. Orada ard içindir. Talab, talabı bir rıfkın içindir. Ve fi thani bu ikinci örnekte ise lit tahdidi. Burada yine ha düzeltin. Lit tahdidi yani talabın bir izacin. Burada yani tahdid içindir yani ha. Evet. Sonra ve zade ma'nen ahara. Ve zade bu İmam el-Heravi ziyadeleştirmiş. Ma'nen ahara. Başka bir mana daha fazlalaştırmış. Yani levlanın ifade ettiği bir mana daha ziyadeleşmiş. Buna böyle dört tane oluyorlar. Şimdi üç tane saydı, bu da dört. Ve o diğer mana da şudur. En tekune nafiyeten. Bu levla nafiye oluyor. Nefi edatı. Bir menzileti lem. Aynı lem gibi linef cahde mutlak. O lem derecesinde harfi nefidir levla diyor. Ve ceale minhu ve bu manadan yapmış. Yani bu levla kânet kariyetun amenet. Bu neydi? Bu manadan yapmış yani. Orada levla mana lem. Yani levla kânet yani keşke olsaydı kariyetun bir kariye bir belde böyle olsaydı amenet. O helak olanlarsa keşke bir iman eden belde olsaydı hani o imanlar onlara fayda verirdi, helak olmazlardı. Yani ey lem tekun kariyetun amenet. Demek ki olmamış yani öyle bir kariye öyle belde iman etmiş bir belde olmamış yani. Evet bak burada lem manasına geldiğini ifade etmiş. Ve zahiru fakat zahir olan ifade şudur. Ennel murade orada fehelladır. Levla kânet kariyetun fehella kânet kariyetun amenet. Yani niçin böyle iman eden bir kariye bir belde olmamış yani ha. Evet. Ve huve kavlul ahfaş vel kisai vel ferra. Onların görüşüdür. O fehella. Zaten İmam Übey'in kıraatında levla kânet kariyetun amenet değil fehella kânet kariyetun amenet. Onun kıraatına göre öyle okunuyor. O da bu görüşü destekliyor. Ve yueyyiduhu Ebu Zahir olan görüşü destekliyor. Kıraatu Ubey fehella. Fehella diye o kıraatı okuyuşu bunu destekliyor. O levla kânet kariyetun yerine fehella kânet kariyetun amenet. Onun kıraatı öyledir. O kıraat bunu destekliyor. O zaman ve yelzemu min zalike Ve yelzem min zalik, yani bu min zalik min kevniha bimana hella. Bu levla hella manasında olmasından lazım geliyor. Ma'na nefillezi zekerul Heraviyyü. Heravi'nin zikrettiği nefi var ya, bu lem tekun. Bu mana lazım geliyor. Yani niçin iman eden bir belde çıkmadı? Niçin iman etmedi? Belde bile olsa niye iman etmedi? Yani maksat lem tekun. Demek iman etmemişler. O mana oradan çıkıyor yani. Çünkü yani ihtiran tevbih, yani niye etmedi? Çünkü tevbih biliyorsunuz bil fi'lil madi. Fi'l madi ile olsa yüş'ülü bildiriyor ki bi intifai vuku'i, demek gerçekleşmemiş. Yani niçin etmedi? Niçin iman etmedi? Demek ki etmemiş. Yüş'ülü bildiriyor ki bi intifai vuku'i, vuku'un o artık iman. O imanın adam vuku'una işarettir yani ha. Evet. Ve thaniyetu. Burada kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.